Bugün İtalya'da ikamet iznini anlatacağım. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Gittiğiniz yerlerde olabildiğince öğrendiğiniz bilgileri insanlarla paylaşırsanız çok faydalı olur. Çünkü ben bu konuda herhangi bir bilgiye ulaşamadım ve bunun aslında vardıktan 8 gün sonra yapılması gerekiyormuş. En geç 8 gün içinde bu elimdeki kiti teslim etmem gerekiyormuş. Olabildiğince Polonya olur, İspanya olur, Çek Cumhuriyeti olur, ne bileyim İtalya olur. Gittiğiniz yerlerde öğrendiğiniz bilgileri özellikle öğrenci arkadaşlara, benim gibi öğrenci arkadaşlara, yeni gelecek insanlara faydalı olacak şekilde böyle ufak tefek videolar çekip insanlara anlatabilirsiniz. Çok faydalı oluyor. İyi dönütler de aldım. Teşekkür ediyorum bu arada. Şöyle bir ilk başta yapmanız gereken Erasmus ofisine gidiyorsunuz. Hatta ilk geldiniz bildirmeniz gerekiyor. Ben İtalya'ya vardım. İtalya'ya vardınız. Sonra Erasmus ofisine gidin ve pasaportunuzu, vize bilgilerinizi verdikten sonra size Codice Fiscale dedikleri fiskal kod çıkartacaklar. Bu birkaç gün sürüyor. Bir haftada sürebilir. Bu belgeyi aldınız. Bu belgeyi şu kitin içindeki belgeyi doldururken bu Codice Fiscale lazım olacak ve Codice Fiscale çoğu şeyde lazım oluyor. Oturma izni alırken lazım oluyor. Ev sahibine vermeniz gerekiyor ayrıca bu belgeyi. Şöyle sonra gittiniz postaneden şunu aldınız. Şu gördüğünüz kartı aldınız. Bu kiti aldınız. Bu kitin içinde bazı evraklar var. Bu evrakları yine Erasmus koordinatörünüzle beraber doldurmanızı tavsiye ederim. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim nasıl doldurulur tarzında. Ekstra bir tane daha kit almıştım bunun için. Ama Erasmus koordinatörünüzle doldurmanız daha iyi olur tabi. Onlar daha iyi biliyorlar. Biz beraber doldurduk Erasmus koordinatörüyle. Bunun içine ayrıca neler koymanız gerekiyor? 2 adet vesikalık fotoğraf. Türkiye'den gelmeden önce mutlaka fotoğraf getirin yanınıza. Bolca fotoğraf getirin. İlla ki buradaki evrak işlerinde lazım oluyor. Şöyle sağlık sigortası. Türkiye'de yaptırdığınız sağlık sigortasını koymanız gerekiyor. Online Learning Agreement'ınız. Bunu da koymanız gerekiyor. Bu da kitin içine koyulması gerekli. Şöyle bu ne kadar gerekli emin değilim ama biz yine de koyacağız. Bu da davet mektubu tarzı bir şeydi. Bazıları Booking'den rezervasyon yaptırmış olabilirler. Biz direkt evi tuttuğumuz için evin sözleşmesi gibi diyebilirim bu. Ekstradan tabi buraya gelince imzalanan sözleşmeyi de koymanız gerekiyor. Şöyle kabul mektubu. Bu da gerekli. Kabul mektubunu da koyuyorsunuz içine. Kabul mektubu, davet mektubu. İki tane mektup gönderdiler bize. Bir kabul mektubu, bir davet mektubu. O da gerekiyor. Ayrıca şöyle fiskal kodunuz. Fiskal kodu da koymanız gerekiyor. Çıktısını alıp. Bunu size dediğim gibi Erasmus ofisinden gönderecekler.
Pasaportunuzun, vizenizin fotokopileri. Bunları da içine koyuyorsunuz. Sonra şöyle gördüğünüz gibi kira sözleşmesi. İtalya'da ev sahibinizle imzalı olması gerekiyor. Ev sahibinizin ve kendinizin imzası gerekiyor. Kira sözleşmenizi de koydunuz bunun içine. Bu kadar. Başka bir şey yok. Hatırladığım kadarıyla, hatta hatırladığım değil. Bunları koymanız gerekiyor. Ve bir tane de şöyle Marco Polo dedikleri bir pul var. Bu pulu burada tabakilya dedikleri tobakolardan temin edebilirsiniz. Bakkal tarzı yerler, sigara satan yerler. Genelde burada böyle işlerle tütüncüler ilgileniyorlar. Tütüncüler <laughs> burada bir tekel kurmuşlar ve sadece tütüncüler bütün devlet evraklarını onlar kontrol ediyor burada. Anlatacaklarım bu kadar. Bunları yapıp en kısa sürede postaneye tekrardan götürüyorsunuz bu elimdeki kiti. Bu belgelerle birlikte içine koyduktan sonra. Sonra size bir belge verecekler. Geçici bir, Türkiye'de verdikleri gibi geçici bir kimlik belgesi gibi. Geçici bir oturma izni. Bununla Avrupa içinde seyahat edebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla Avrupa içinde seyahat etmek için oturma izninizin olması gerekiyor. Geçici de olsa. Ve size polis tarafından randevu oluşturulacak. Randevunun ne zaman geleceği konusunda herhangi bir fikrim yok. Bilgim yok ve fikrim var. Ortalama olarak bir arkadaşım Temmuz'da geldiğini söyledi randevunun. Belki de siz ülkeden ayrılınca randevu tarihiniz dahi gelebilir. Ya o yüzden olabildiğince erken davranmaya çalışın ki randevular erken hallolsun. İtalya'da süreç biraz geç işliyor, devlet işleri. Bu sebepten ötürü buna erkenden başvurun. Gelir gelmez yapmanız gerekenler arasında bu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi Polonya'da olur, İtalya'da olur, başka yerlerde olur. İnsanlara faydalı olabilecek içerikler çekebilirsiniz yani, anlatabilirsiniz. Ne zorluklar yaşadınız ve bu tecrübelerinizden insanlar faydalanırlar. Güzel bir şey bu. Bu yüzden de videoları çekiyorum. İyi geri dönütler de aldım gerçekten. Tabii arkadaşlarım da izliyorlar. Orası ayrı. <laughs> O da güzel bir duygu da. Gerçekten faydalı olduğumu düşündüğüm bazı konular da var. İyi geri dönütler aldığım insanlar da oldu. Teşekkür ediyorum videoları izlediğiniz için. Amacım dediğim gibi faydalı olmak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.